Açıkçası birçok bölüm var okuyabileceğiniz. Her okulda yüzden fazla program var. Okumamanızı tavsiye ettiğimiz bölümleri söyleyelim isterseniz. Burada tıp okumanızı tavsiye etmediğimiz bölümlerden ve avukatlık. Neden? Çünkü bu iki okuduğunuz dalı başka ülkelerde e, her zaman kolaylıkla yapamıyorsunuz. Yani bir sosyal medya, reklamcılık veya yazılım sektöründe çalışmak gibi değil. Kanada'da e, bu iki bölüm e, siz üniversite eğitimini bitirdikten sonra direkt diplomasını alıp çalışmaya başlayabildiğiniz konseptler değil, akabinde master yapmanız gerektiren bölümler. Ve master için hem çok yüksek G P A, yani not ortalaması dört üzerinden üç nokta dokuzdan bahsediyoruz belki ki yani hani ben U of T'de okurken bile dört üzerinden üç buçuğun üzeri e, bu honors list ya da dean's list böyle hani yüksek e, seviyelerde bitirmişsin sayılıyor.
Hı hı.
E, hem de Kanadalı olmayan international yani yabancı e, öğrencilere daha az kontenjan veriliyor. Özellikle tıp alanında.